Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bir soru bir video serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir soru ile birlikteyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Mahreç ve sıfat yönünden birbirine yakın olan iki harften birinin sakin hareketsiz, diğerinin harekeli olma durumudur. Bu hangi tecviddir? Evet, mahreç ve sıfat yönünden birbirine yakın olan iki harften birinin sakin hareketsiz, diğerinin harekeli olma durumudur. Hangi tecvid? A. İdgamı me'al gunne. B. İdgamı bila gunne. C. İdgamı misleyn. D. İdgamı mütekaribeyn. E. İdgamı mütecaniseyn. Evet değerli arkadaşlar, burada cevabınız ne olacak? Cevabınız hazır ise cevaba geçelim. Evet kıymetli arkadaşlar, burada cevabımız D şıkkı olacak. Yani idgamı mütekaribeyn. Evet, idgam bir harfin kendisinden sonra gelen harfe katılarak şeddeli gibi okunması. Mütekaribeyn mahreç çıkış yeri veya sıfat yönüyle birbirine yakın olan iki harf demektir. Mütekaribeyn Arapçada karib yakın demek, oradan aklınızda kalabilir. Örnek verelim. Mesela elem nahlukkum. Bunu nasıl okuyoruz? Elem nahlukkum. Elem nahlukkum. Sanki burada kaf arada kayboluyor gibi. Nahlukkum, kaf harfi kef harfine katılır, şeddeli K gibi okunur. Evet değerli arkadaşlar, burada kaf sakindir, ardından kef gelmiştir. Bu iki harf mahreç yani çıkış bakımından çok yakın olduğundan idgamı mütekaribeyn yapılır. Başka bir soruda görüşmek üzere değerli arkadaşlar.